Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün dokuzuncu sınıf fizik dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularını birlikte cevaplayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi fizik biliminin günlük yaşamımızdaki yararlarından biri değildir? Bakın arkadaşlar, değildir şeklinde soruluyor. Hemen şıklarımıza bakalım. A. Fiber optik teknolojisi ile hızlı internet erişimi sağlar. B. Gökyüzündeki yıldızların hareketinin incelenmesiyle astroloji bilgilerimizi geliştirir. C. Kanser tedavisinde kullanılan cihazların geliştirilmesini sağlar. D. Teleskoplar ile uzayı daha iyi tanımamızı sağlar. E. Maglevler yani manyetik raylı tren ile çok yüksek hızlara ulaşmamızı sağlar diyor arkadaşlar. A şıkkında e, fiber optik teknolojisi arkadaşlar e, tamamen fiziğin alanıdır. Hızlı internet erişimi fizik sayesindedir. Aynen arkadaşlar, doğru bir bilgidir. Bakın C şıkkında kanser tedavisinde kullanılan cihazlar, evet yine fizik bilimi sayesinde bakın geliştirilmiştir. Yardımcı olmuştur fizik bilimi. D'ye bakalım. Teleskoplar ile uzayı daha iyi tanımamızı sağlar. Evet arkadaşlar, bu da fizik biliminin alanına girer. E şıkkında bakın manyetik raylı tren ile çok yüksek hızlara ulaşmamızı sağlar. Evet, bu da arkadaşlar fiziğin alanıdır. Ancak B şıkkındaki bakın astroloji bilgilerimizi geliştirir diyor. Arkadaşlar astroloji ile ilgilenmez fizik, fiziğin alanı değildir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır. Hemen ikinciye bakalım. İkinci sorumuz. Bir öğrenci su dolu bardağın içindeki kaşığı kırılmış gibi görüyor. Buna göre öğrenci bu durumu açıklayabilmek için fiziğin hangi alt alanından yararlanmalıdır? Arkadaşlar bakın kaşığı kırılmış gibi görmesi. Bakın hemen bakalım şıklara. A. Mekanik, B. Termodinamik, C. Optik, D. Elektrik, E. Atom fiziği. Arkadaşlar kırılmış şekilde görmek tabii ki optiğin alanıdır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır. Evet, üçüncü sorumuzda hemen devam edelim. Bakın diyor ki <clears throat> yukarıdaki cümlede boş bırakılan yerlere sırası ile yazılması gerekenler aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Kütle nokta nokta sembolü ile gösterilir. Nokta nokta ile ölçülür. S I bakın bu standart birim demek. Standart birimdeki birimi nokta noktadır. Hemen bakalım. Arkadaşlar kütle, biz kendimiz bakalım şıklara bakmadan biliyoruz ki arkadaşlar M sembolü ile gösterilir. Bakın ne ile ölçülür kütle? Tabii ki eşit kollu terazi ile ölçülür arkadaşlar. O halde şıklara baktığımızda bakın şunları zaten eliyoruz. Mutlaka M ve eşit kollu, bakın dinamometreyi de eliyoruz. M eşit kollu terazi ile ölçülür. Bakın devamına bakalım.
Ve standart birim sistemindeki birimi nokta noktadır. Arkadaşlar kütlenin standart birim sistem, birim sistemindeki birimi kilogramdır. Dolayısıyla bakın hepsini birden doldurduğumuzda cevabımız B şıkkı olmaktadır. Evet, dördüncü sorumuzla hemen devam edelim. Bir kitabın eni yirmi santimetre, boyu yirmi beş santimetredir. Kitabın kapak kalınlığı bir milimetre, yapraklarının kalınlığı ise sıfır nokta iki milimetredir. Kitabın hacmi bir desimetre küp olduğuna göre kitap kaç sayfadır diyor arkadaşlar. Şimdi burada baktığımızda farklı birimler görüyoruz. Bakın santimetre cinsinden, milimetre türünden verilmiş ve bakın en son hacmi de desimetre küp türünden verilmiş. Arkadaşlar isterseniz bunların hepsini ortak bir şeyde toplayalım. Hepsini santimetre ve santimetre küp türünden yapalım. Bakın burada bir desimetre küp diyor arkadaşlar. Bu arada bir desimetre küp bin santimetre küptür. Yani hacmimiz aslında bin santimetre küp olarak alınabilir. Bakın hemen şu milimetrelere bakalım. Bakın bir milimetre sıfır nokta bir santimetredir. Bu bilgimizi ne yapmalıyız? Tabii ki bilmeliyiz. Bakın bir milimetre sıfır nokta bir santimetredir. O zaman hepsini santimetreye çevirdiğimizde bakın o zaman kapak kalınlığı demek ki sıfır nokta bir santimetre. Bakın yapraklarının kalınlığı yine milimetre türünden verilmiş. Bunu hemen aynı şekilde bakın sıfır nokta bir ile çarparsak o halde sıfır nokta iki milimetre yerine de sıfır nokta sıfır iki santimetre yazma şansımız var. Şimdi arkadaşlar burada farkındaysanız bir kitaptan bahsediyor. Kitap bir dikdörtgenler prizmasıdır. Bakın dikdörtgenler prizmasının hacmini vermiş bize. Burada hacim nasıl bulunur? Bakın prizmada hacim bulmak için tabii ki üç tane boyut çarpılır. Yani eni, boyu ve kalınlığı arkadaşlar. En, boy ve kalınlığı çarpmamız gerekiyor. Bakın burada hacim bize bin olarak verilmiş. Hepsini santimetre türüne çevirdik. Bakın en zaten yirmi santimetre olarak verilmiş. Boy bakın yirmi beş santimetre olarak verilmiş. O halde biz buradan neyi bulabiliriz arkadaşlar? Kalınlığı bulabiliriz. Bu kitabın kalınlığı toplam kaç santimetreymiş? Bakın burada her iki tarafı, bakın şurası yirmi çarpı yirmi beş gördüğünüz gibi her iki tarafı yirmi çarpı yirmi beşe bölersek buradan bakın kalınlığı bulmuş oluruz. yirmi çarpı yirmi beş bildiğiniz gibi beş yüz yapar. Arkadaşlar sadeleştirirsek buradan iki kalır. Yani arkadaşlar iki santimetre olarak kalınlığı ne yapabiliriz? Bulabiliriz.
Şimdi arkadaşlar toplam kalınlığımız iki santimetre. Yalnız soruya tekrar dönelim. Kitabın kapak kalınlığına sıfır nokta bir santimetre demiştik. Bakın biliyorsunuz ki kapak iki taraflıdır. Yani hem üst taraftan bir kalınlığı olacak hem de alt taraftan. Dolayısıyla arkadaşlar kitabın toplam kalınlığı sıfır nokta iki santimetre olacaktır. Bakın onun dışında bir de kalınlık bulmak için yaprakların toplam kalınlığını bulmamız gerekiyor. Bakın her bir yaprağın kalınlığı sıfır nokta sıfır iki santimetre. Ancak kaç tane bakın yaprak olduğunu bilmiyoruz. Öncelikle x tane yaprak olsun mu? Eğer x tane bakın x tane yaprak olsun. E, her bir yaprağın uzunluğu sıfır nokta sıfır iki sant-, kalınlığı sıfır nokta sıfır iki santimetre ise arkadaşlar x tane yaprağın kalınlığını bulmak için bunu ne yaparız? X ile çarparız ve böylece arkadaşlar toplam kalınlığa ulaşmış oluruz. Toplam kalınlığımız hatırlarsanız iki santimetreydi. Dolayısıyla burası bakın bize toplam kalınlığı veriyor ve bu da iki santimetredir. Buradan isterseniz hemen x'i bulmaya çalışalım. Bakın sıfır nokta iki burası bakın sıfır nokta iki isterseniz karşıya atalım. Burada sıfır nokta iki aslında biliyoruz ki iki bölü on olarak da yazılabilir. Arkadaşlar bunu da iki x bölü yüz olarak yazabiliriz. Bakın. Şimdi x'te olan ifadeyi yalnız bırakmak için iki bölü onu ne yapacağım? Karşıya göndereceğim. O halde burada iki x bölü yüz kalırken onu karşıya yolladığımda arkadaşlar iki eksi iki bölü on olacaktır. Buradan bakın devam edelim. O halde iki x bölü yüz eşittir. Buradan iki kere on yirmi, iki çıkarsa on sekiz, on sekiz bölü on kalacaktır. Bakın burada bazı sadeleştirmeler yaparsak iki ile de on sekizi sadeleştirip içler dışlar yaparsak arkadaşlar x'i doksan olarak buluruz. Yani arkadaşlar bu kitapta toplam doksan tane yaprak varmış. Ancak bize sorduğu şey arkadaşlar bu kitap kaç sayfadır? Biliyoruz ki her bir yaprak arkadaşlar arkalı önlüdür. Dolayısıyla toplam sayfa sayısını soruyorsa doksan çarpı ikiden yüz seksen sayfa olduğunu söyleyebiliriz. Yani cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Cevap yüz seksen sayfadır. Hemen beşinci sorumuzla devam edelim. Yine bir test sorusu. Aşağıdakilerden hangisi hacim ölçümünde kullanılan bir birim değildir? A. Desimetre küp, B. Metreküp, C. Litre, D. Küp, E. Mililitre. Arkadaşlar desimetre küp, metreküp bunlar tabii ki e, nedir? Hacim ölçü birimleridir. Bakın litre ve mililitre de aynı şekilde hacim ölçü birimleridir. Ancak direkt küp diye bir hacim ölçü birimi yoktur. Dolayısıyla sorumuzun cevabı D şıkkıdır.
Evet, altıncı sorumuza devam edelim. Bakın bu yine bir test sorusu ancak çözüm yapmamız gerekiyor. Hemen bakalım. Kütlesi doksan gram olan bir maddenin hacmi altmış santimetre küp olarak ölçülüyor. Buna göre maddenin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Arkadaşlar öz kütle, bir maddenin öz kütlesi nasıl bulunur? Tabii ki kütlenin arkadaşlar hacme bölünmesidir. Dolayısıyla bakın bize burada e, kütleyi doksan gram olarak vermiş. Bu arada arkadaşlar öz kütle biliyorsunuz ki D harfiyle de gösterilebilir. O halde biz D'yi arıyorsak arkadaşlar ne yapmalıyız? Kütle biliyoruz ki M harfiyle, hacim de V harfiyle gösteriliyor. Bu şekilde de yazabiliriz. Hemen yerlerine yerleştirelim o zaman. Bakın kütleyi bize doksan gram olarak vermiş ve hacmi de arkadaşlar altmış santimetre küp olarak vermiş. O halde doksan bölü altmış dersek öz kütleyi bulmuş oluruz. Arkadaşlar burada sıfırlar sadeleşiyor gördüğünüz gibi. dokuz bölü altı oluyor. Bakın bunu da sadeleştirelim. Her ikisi de üçe bölünüyor. üçe böldüğümüzde üç, üçe böldüğümüzde iki olur. üç bölü iki olarak bulduk. Bu arada arkadaşlar burada farkındaysanız gramı santimetre küpe bölmüş olduk. Dolayısıyla sonucumuz da gram bölü santimetre küp çıkacak. üç bölü iki arkadaşlar bir buçuktur. Dolayısıyla bir buçuk gram bölü santimetre küp olarak sonucu buluruz. Baktığımızda hangi şıkta verilmiş arkadaşlar? C şıkkında gördüğünüz gibi bir buçuk sonucu yer alıyor. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır. Evet, yedi ile devam edelim. yedi arkadaşlar bir dayanıklılık sorusu. Bir kenarının uzunluğu L olan küpün dayanıklılığı D'dir. Buna göre aynı malzemeden aynı malzemeden kenar uzunluğu iki L olan bir küp yapılırsa küpün dayanıklılığı kaç D olur? Arkadaşlar dayanıklılık hemen bir hatırlayalım. Arkadaşlar dayanıklılığın anlamı, formülü neydi? Dayanıklılık arkadaşlar bir maddenin kesit alanının hacmine bölünmesi ile bulunmaktadır. O halde bize bakın en başta verilen bilgiyi kullanalım. Şimdi bir küpten bahsediyor arkadaşlar. Bir kenarı L olan bir küpün arkadaşlar dayanıklılığı D'ymiş. O halde şöyle hemen yerleştirelim. Bakın dayanıklılığı D olduğuna göre D yazalım. Bakın kesit alanı diyor. Bir küpün arkadaşlar kesit alanı karenin alanıdır. Çünkü arkadaşlar bakın biliyorsunuz ki bütün kenarları birer karedir küpün ve bakın yere gelen kısım bir karedir. O yüzden karenin alanını alacağız. Peki bir kenarı L olan bir karenin alanı nedir? Tabii ki L karedir. Bakın hacmine bakalım. Küpün hacmi biliyorduk ki bir kenarın kübüdür. Dolayısıyla L küp olarak düşünebiliriz.
Bakın buradan sadeleşme olur. L kare ile L küpü sadeleştirirsek arkadaşlar biliyoruz ki burası L çarpı L, burası ise L'nin üç kere çarpımı. Dolayısıyla bakın iki tane L giderse D eşittir bir bölü L'ymiş aslında. Şimdi arkadaşlar bize verilen buydu. Gelelim soruya. Buna göre aynı malzemeden kenar uzunluğu iki L olan bir küp yapılırsa diyor arkadaşlar. Şimdi dayanıklılık olarak ikinci bir dayanıklılık bulacağız. O yüzden D iki diyelim. Bakın son durumda artık iki L olduğuna göre bir kenar kesit alanı bir bunun karesi olacağı için ne olacaktır? dört L kare olacaktır. Bakın iki L'nin karesini alıyorum. Daha sonra hacmi de arkadaşlar iki L'nin kübü olacaktır. iki L'nin kübü nedir? sekiz L küptür. Bakın buradan yine L, L kare ile L küp sadeleşecektir. Burada bakın dört ile sekiz de sadeleşecektir. Yukarıda bir kalacaktır. bir bölü iki L olacaktır. O halde arkadaşlar D iki dediğimiz şeyi de bir bölü iki L olarak mı bulduk? Soru ne diyor? Kübün dayanıklılığı kaç D olur? Arkadaşlar biz D'yi bir bölü L olarak bulmuştuk. Şimdi bulduğumuz ise bir bölü iki L oldu. Dolayısıyla bir bölü L'nin arkadaşlar gördüğünüz gibi bir bölü iki katı. Dolayısıyla kaç D olur derse cevap bir bölü iki D olur demeliyiz. Yani cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Hemen devam edelim arkadaşlar. sekizinci sorumuza devam edelim. sekizinci sorumuz da bir test sorusu. Dayanıklılıkla ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. bir. Maddenin cinsine bağlıdır. iki. Maddenin kesit alanına bağlıdır. üç. Maddenin yüzey alanına bağlıdır. Arkadaşlar dayanıklılık maddenin cinsine bağlıdır. Evet, kesinlikle doğru bir bilgi. Maddenin kesit alanına bağlıdır diyor. Az önce arkadaşlar formülünü yazdık. Kesit alanı bölü hacimle orantılıdır kesinlikle. Dolayısıyla kesit alanına bağlı olduğu da doğru bir bilgidir arkadaşlar. Peki üçüncüye bakalım. Maddenin yüzey alanına bağlıdır diyor. Hayır arkadaşlar, böyle bir bilgi yoktur. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi C şıkkıdır. Hemen dokuza bakalım. Evet, dokuz. Adezyon ve kohezyon kavramları arkadaşlar. Bununla ilgili bir soru. Aynı cins moleküllerin birbirini çekerek bir arada bulunmasına nokta nokta, farklı cins moleküllerin birbirini çekmesine nokta nokta denir. Yukarıdaki cümlenin doğru olabilmesi için boş bırakılan yerler sırasıyla aşağıdakilerden hangisiyle doldurulmalıdır? Arkadaşlar hemen bu bilgimizi Hatırlayalım. Arkadaşlar aynı cins moleküllerin birbirini çekerek bir arada bulunmasına kohezyon, bakın farklı cins moleküllerin birbirini çekmesine ise adezyon deniyordu arkadaşlar. Dolayısıyla hatta kohezyonda aynı cins moleküller birbirini çektiği için bu birbirini tutma olarak da adlandırılır. Bakın diğerinde farklı cins moleküllerin birbirini çekmesi söz konusudur. Hatta burada da <clears throat> adezyon arkadaşlar yapışma olarak da adlandırılabilir. Evet, o halde birinci boşluğumuza bakın. Aynı cins molekül dediği için kohezyon gelmeli. Bakın ikincisine ise farklı cins moleküllerin çekmesi olduğu için adezyon gelmeli arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır. Evet, onuncu sorumuz yine arkadaşlar bu konuyla ilgili bir soru. Adezyon ve kohezyonla ilgili. Aşağıda verilen, bakın, olaylardan hangilerinde kohezyon yani birbirini tutma olayının etkisi vardır? Arkadaşlar birbirini tutmada unutmayalım aynı cins, bakın aynı cins moleküllerin birbirini çekmesi söz konusu olmalıydı. Birinciye bakalım. Duvarda yürüyen böceklerin düşmemesi. Arkadaşlar burada böcek duvara tutunduğu için farklı moleküllerin birbiriyle yapışması söz konusu. Dolayısıyla bu kohezyona örnek değil, adezyona örnektir. İkinciye bakalım. Suyun musluğun ağzında damla şeklini alması. Bakın burada musluk suyundan akan damla içindeki sular birbirine tutunduğu için, yani aynı cins moleküller birbirine tutunduğu için bu kohezyondur. Üçüncüsü, civanın halıya döküldüğünde halıyı ıslatmaması. Bakın burada da civanın demek ki birbirine tutunması anlamına geliyor. Yani aynı cins moleküller birbirine tutunuyor arkadaşlar burada. O yüzden bu da kohezyona bir örnektir. O halde cevabımız iki ve üçtür. Yani D şıkkıdır arkadaşlar. Hemen devam edelim. on birinci sorumuz. Fizik bilimine göre hareket ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Hareketle ilgili hangisi yanlıştır? Hemen şıkları okuyalım. A. Hareket göreceli bir kavramdır. B. Hareketli bir cismi tüm gözlemciler hareketli olarak görür. C. Hareketi tanımlamak için bir referans noktasına ihtiyaç vardır. D. Bir gözlemciye göre durgun olan bir cisim başkasına göre hareketli olabilir. E. Evrende her şey göreli olarak hareketlidir. Arkadaşlar hareket kesinlikle göreceli bir kavramdır. Dolayısıyla A şıkkında, C şıkkında, D ve E şıklarında aslında aynı anlama gelen bakın cümleler vardır. Ancak B şıkkındaki cümle diğerleriyle çelişmektedir bakın. Hareketli bir cismi tüm gözlemciler hareketli olarak görüyorsa bu göreceli olmadığı anlamına gelir. Yani bu yanlıştır arkadaşlar. Dolayısıyla on birinci sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Hemen on ikiye gelelim.
on iki. Bakın yargılarından hangileri her ikisi içinde doğrudur diyor arkadaşlar. Her ikisi içinde doğru olana bakacağız. Hız ve sürat kavramları ile ilgili bir. Vektörel büyüklüklerdir. iki. Birimleri aynıdır. üç. Türetilmiş büyüklüklerdir. Arkadaşlar hız ve sürat aslında birbirine yakın ancak aynı kavramlar değildir arkadaşlar. Hız vektörel bir büyüklüktür. Yönü vardır, işareti vardır arkadaşlar. Ancak sürat skaler bir büyüklüktür. Bakın bu vektörel, bu skaler. Çünkü arkadaşlar süratın yönü ya da herhangi bir e, işareti yoktur. O halde bakalım her ikisi için de ortak olan diyor. Arkadaşlar vektörel olmak maalesef ortak değil. Bu sadece hızın özelliğidir. Peki birimleri aynıdır. Evet arkadaşlar her ikisinin birimi de metre bölü saniyedir. Dolayısıyla bu doğrudur. Türetilmiş büyüklüklerdir. Evet arkadaşlar, türetilmiş büyüklük demek arkadaşlar başka bir büyüklüklerin birbiriyle çarpılmasıyla bölünmesiyle elde edilir. Dolayısıyla hız tabii ki yer değiştirme bölü zamandır. Sürat ise yine alınan yol bölü zamandır. Dolayısıyla bir türetilmiş, bakın iki şeyin birbirine bölünmesiyle elde edilmişlerdir. O yüzden de türetilmiş büyüklük diyebiliriz. O halde cevabımız ne oluyor? iki ve üç oluyor arkadaşlar. Cevabımız D şıkkıdır. Hemen on üçe bakalım. on üçte süratle ilgili bir soru. Süratle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Birimi metre bölü saniyedir. Evet, az önce söylemiştik arkadaşlar. Alınan yolun zamanı oranıdır. Evet, kesinlikle doğrudur arkadaşlar. üç. Vektörel bir büyüklüktür. Hayır arkadaşlar, sürat skaler bir büyüklüktür. Hız vektörel bir büyüklüktür. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olmalı. Yani arkadaşlar cevabımız C şıkkıdır. Hemen devam edelim on dördüncü sorumuzla. Arkadaşlar on dördüncü sorumuza hemen bakalım. Bakın on dörtte hemen bakalım. Zeynep on iki metre doğusunda bulunan <clears throat> dolaptan çantasını alarak dolabın beş metre güneyinde bulunan kardeşi Önder'e veriyor. Buna göre Zeynep'in hareketi boyunca toplam yer değiştirmesi kaç metredir diyor arkadaşlar. Şimdi Zeynep en başta şu noktada bulunsun arkadaşlar. Şimdi on iki metre doğuya mı gidiyor? Evet arkadaşlar, on iki metre doğuya geldi. Daha sonra bakın dolabın beş metre güneyinde bulunan, o zaman beş metre güneye mi geliyor bakın böylece? E beş metre de böyle geliyor. Ve burada e, kardeş Önder'e veriyor. Kendisi şu anda burada. Bakın buna göre Zeynep'in hareketi boyunca toplam yer değiştirmesi. Arkadaşlar yer değiştirme ne demek? Bakın ilk konumuyla son durumu arasındaki mesafe demektir arkadaşlar yer değiştirme. Dolayısıyla bize sorduğu yer işte burasıdır. Arkadaşlar burada bir dik üçgen oluşmadı mı?
oluştu. Peki bir dik üçgende özel üçgenleri tanıyor muyuz? Bakın beş, on iki, on üç üçgenidir. Dolayısıyla x'imiz arkadaşlar on üç metredir. Yani toplam on üç metre yer değiştirmiştir. Ve cevabımız C şıkkıdır. Evet, on beşte devam edelim. Bir hız sorusu arkadaşlar. İki araç doğrusal bir yolda on beş metre bölü saniye ve yirmi metre bölü saniye sabit hızlarla birbirlerine doğru harekete başlıyor. Araçlar üç saat sonra karşılaştıklarına göre başlangıçta aralarındaki mesafe kaç metredir? Arkadaşlar başlangıçta aralarında belli bir mesafe var bakın. Bir tanesi on beş ile çıkıyor yola. Diğeri ise yirmi metre bölü saniyelik bir hızla yola çıkıyor. Bakın üç saat sonra karşılaşıyorlar. Bakın bu aradaki mesafeyi soruyor bize. Arkadaşlar araçlar eğer birbirlerine doğru yola çıkıyorlarsa arkadaşlar aradaki mesafeyi bulmak için bu arada biliyoruz ki alınan yol her zaman için hız çarpı zamandır. Bakın bu formülü de kullanarak ancak şuna dikkat ediyoruz. Bunlar birbirlerine doğru geldikleri için hızları toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Yani on beş ile yirmi ile on beşi toplayacağız. Çarpı zaman ne zaman karşılaşmışlardı? üç bakın saniye sonra. Dolayısıyla buradan bakalım. yirmi artı on beş otuz beştir. otuz beş çarpı üçten arkadaşlar yüz beş metre olarak ilk aralarındaki mesafeyi bulmuş oluruz. Cevabımız D şıkkıdır. Hemen devam edelim. on altı bakın yine bir hız sorusu. Başlangıçta yan yana duran iki otomobil aynı yönde elli kilometre bölü saat ve seksen kilometre bölü saat sabit hızlarla harekete başlıyorlar. Buna göre iki saat sonra aralarındaki mesafe kaç kilometre olur? Arkadaşlar bakın aynı anda aynı yerden yola çıkıyorlar. Bir tanesinin hızı elli kilometre bölü saat, diğeri ise seksen kilometre bölü saattir. Bakın bunlar aynı yönde gidiyorlar ve iki saat sonra aralarındaki mesafeyi soruyor bize. Arkadaşlar yine az önceki gibi yol eşittir tabii ki hız çarpı zaman formülünü kullanacağız. Ancak burada bakın iki araç var ve aynı yönde gidiyorlar. Bakın aynı yönde gittikleri zaman arkadaşlar hızları birbirinden çıkarmamız gerekiyor. Yani seksen eksi elli çarpı bakın kaç saat sonra diyor iki. O, o halde iki ile çarpıyoruz. seksen eksi elli otuzdur. otuz çarpı ikiden bakın aradaki mesafe altmış metre olarak bulunacaktır. Dolayısıyla cevabımız nedir? Yine C şıkkıdır. Evet, on yedinci soru.
Bakalım yargılarından hangileri doğrudur diyor. A noktasından B noktasına beş saniyede giden bir çocuk hiç durmadan geri dönüp B noktasından A noktasına yedi saniyede varıyor. A ile B noktaları arası altmış metre olduğuna göre çocuğun hareketi ile ilgili bakın şimdi çocuk ne yapıyor? Bir A noktası var arkadaşlar. Bir de B noktası var. Hemen bakalım. Bu aradaki mesafe altmış metreymiş bu arada. Bakın önce A'dan B'ye gidiyor. Sonra bakın B'den A'ya geri geliyor. Evet, toplamda ne kadar yol almıştır sizce? Bakın altmış metre gitti. altmış metrede geri geldiğine göre toplamda yüz yirmi metre yol almıştır. Bu arada bakın giderken beş saniye, dönüşte de yedi saniye. Toplamda da bakın on iki saniyelik bir zaman geçmiştir. O halde verilenlere bakalım. Aldığı yol altmış metredir diyor. Hayır arkadaşlar, aldığı yol nedir? yüz yirmi metredir. Dolayısıyla bu yanlış bir bilgidir. Yer değiştirmesi sıfırdır diyor. Arkadaşlar yer değiştirme neydi bakın? İlk konumuyla son konumu arasındaki mesafeydi. Bakıyorsunuz gitti ama geri geldi arkadaşlar. Son durumda yine aynı yerde mi? Aynı yerde olduğu için arada bir fark yoktur. Yani yer değiştirmesi sıfırdır. Doğru bir bilgidir. Peki ortalama sürati diyor arkadaşlar on metre bölü saniye. Sürati nasıl buluyorduk arkadaşlar? Alınan toplam yolu neye bölüyorduk? Geçen toplam zamana bölüyorduk. Dolayısıyla bakın on metre bölü saniye kesinlikle doğrudur. Sürat on metre bölü saniyedir. O halde verilenlerden iki ve üç doğru olduğu için cevabımız D şıkkıdır. Hemen devam edelim. on sekizinci sorumuz. Birim zamandaki hız değişimi fizikte hangi terimle ifade edilir? Arkadaşlar birim zamandaki hız değişimine ivme denir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır. on dokuza bakalım hemen. Bir araç on metre bölü saniye hızla giderken hızını üç saniyede yirmi beş metre bölü saniyeye çıkar, çıkarıyor. Buna göre aracın ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniye karedir? Arkadaşlar ivme için az önce bakın tanımını yaptı aslında. Birim zamandaki hız değişimidir. O halde hızlar arasındaki farkı arkadaşlar, hızlar arasındaki farkı neye bölmeliyiz arkadaşlar? Zamana bölmeliyiz. Peki hızlar arasındaki fark bakın on iken yirmi beş oluyor. O halde ivmeyi bulmak için, ivme burada arkadaşlar A harfiyle gösterilir. İvmeyi bulmak için ne yapacağız? yirmi beşten bakın onu çıkaracağız. Ve kaç saniyede olmuş? Bakın üç saniyede olmuş. O halde on beş bölü üçten bakın beş metre bölü saniye kare olarak ivmemizi buluruz. Bu da şıklarda bakın C şıkkında verilmiş. Cevabımız C şıkkıdır. Hemen son sorumuza gelelim arkadaşlar. Son sorumuz. on beş metre bölü saniye hızla ilerleyen bir araçta sürücü önüne bir köpek çıkınca frene basarak üç saniyede duruyor.
Buna göre aracın ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniye karedir? Arkadaşlar ilk hızı on beş metre bölü saniye. Bakın son hızı duruyor diyor arkadaşlar. Duruyorsa burada hız ne demektir ikinci hız? Yani birinci hızımız on beş metre bölü saniye. Son hızımız arkadaşlar sıfırdır. Çünkü bakın e, duruyor. Şimdi ivmeyi bulmamızı istiyor arkadaşlar. İvme nasıl bulunuyordu? Hemen hatırlayalım. İvme arkadaşlar araçtaki hız değişiminin, yani hızlar arasındaki farkı neye böleceğiz? Zamana böleceğiz. Bakın on beş iken son hızımız sıfır olduğuna göre bunu neye böleceğiz? Aradaki zamana bakalım. üç saniye dediğine göre böleceğiz. Yine beş metre bölü saniye kare olarak ivmemizi arkadaşlar buluyoruz. Dolayısıyla cevabımız hangisidir? C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bu yazılımın da sonuna geldik. Hepinize çok başarılar diliyorum. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.